Haber Gündem Özgün kanalından selamlar. Videolarımızdan haberdar olmak için lütfen kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Organize suç örgütü lideri olmakla suçlanan Sedat Peker, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun mecliste İçişleri Bakanlığı'nın bütçesiyle ilgili yapılan görüşmelerdeki açıklamalarına tepki gösterdi. Soylu'nun Cumhurbaşkanı adayı olmayı planladığını iddia etti. Süleyman Soylu, ben on bin doları alan siyasetçiyi söylerim, siz de başka şeyler söylemek zorunda kalırsınız ifadelerini kullanmıştı. Bakanlığın bütçesi görüşülürken Sedat Peker'in de iddialarının sorulduğu kurulda Bakan Soylu, şimdi size kimin uyuşturucu kullandığını söylerim yanıtını verdi. Muhalefet Soylu'ya sen önce Sedat Peker'in iddialarına yanıt ver dedi. Bakan Soylu, ben on bin doları alan siyasetçiyi söylerim, siz de başka şeyler söylemek zorunda kalırsınız diye konuştu. Sedat Peker, Bakan Soylu'nun muhalefetin yönelttiği sorular karşısındaki açıklamalarına Twitter'dan şu tepkileri verdi. Çektiğim videolarda ben size mahalle kaşarı nasıl oluyor diye anlatmıştım ya. Benim ahiretlik bugün mahalle nasıl olunurmuş tüm dünyaya gösterdi. Hiçbir soruya cevap vermediği gibi yine şantaj yaptı. Kimin uyuşturucu kullandığını biliyorum, kimin ByLock kullandığını biliyorum gibi şeyler söyledi. Lan mahallenin kaşarı, beni Türkiye'ye getirseniz de beni öldürseniz de seninle işim var. Sen AK Parti'nin yüz karasısın. Sen Türk siyasetinin yüz karasısın. Sen insanlığın yüz karasısın. Kaç kişiyi kayda aldırdın biliyorum. Tarım Köy İşleri Bakanlığı'na geçip orada kendini unutturup bozulan imajını düzeltmek için oy deposu olan çiftçilerle, köylülerle iyi diyaloglar kurup bir sonraki Cumhurbaşkanlığına aday olmak için çekirdek kadronla yaptığın planlardan da haberim var. Bırak Tarım Bakanlığı'nı, sen Diyanet İşleri Başkanı olsan bile senin peşini bırakmam. Sana bir kere ahiretlik dedim. Bende söz namustur, bunu herkes bilir. Şantaj amacıyla Resul'e çektirdiğin kasetlere de sakın güvenme. Ben sana söylemiştim. Serden geçtiler, vatan fedaileri, vatan delileri her yerde. Beni küçültecektin he? Gördün mü adam nasıl küçültülürmüş? Seni uyarıyorum, sakın bir daha kimseye şantaj yapma. Gündemden biraz uzak kalmak istiyorum. Beni tekrardan oyuna sokma. Bana lütfen doktorum de, beni mahcup etme.